Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu e, videoyu üçüncü kez denemem. Çok kesildi. O yüzden üçüncü kez de bitirebilirsem inşallah. Bu emek için arkadaşlar siz de e, videoyu izlemeye başlamadan önce bir beğeninizi alırım. Abone değilseniz, bu videoyla yeni karşılaştıysanız abone olursanız sevinirim. Şimdi başlıktan da anlaşılacağı üzere şöyle kanalımı da açayım. Yayınlarda çok soru geliyor. İşte abi sistem özellikleri nedir? Toplam maliyeti ne oldu sana gibi. Hem short'ta hem normal yayınlarda attığım videoların altına yorumlar geliyor. Ben de bunun üzerine bir video çekmek istedim. Hem iki bin yirmi altı yılının Ocak ayı itibariyle normal güncel sistem fiyatlarını da bir bakmış oluruz. Hem de toplam maliyeti nedir sıfır kanadında. İkinci el kanadında da e, hesaplama yapacağız sarı sayfadan. Sarı sayfama dememe gerek yok, sahibinden. E, şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım. Böyle masaüstümü açayım. Masa üstünde. Şimdi masa üstünde şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Sistem özelliklerimi önce buraya bir yapıştırdım. Daha sonra şunda Windows'un kendi özelliği, çift ekran kullanma özelliği. Şunu da şöyle alalım. Buradan da aynı şekilde e, internet tarayıcımı da buraya koydum. Şu kanalım da burada kalsın. Şimdi tek tek arkadaşlar önce sıfır fiyatlarını bir araştıralım. Sistem e, özellikleri burada. Sol tarafta. Sağ tarafta da web browser var. Buradan önce işlemcinin fiyatıyla başlayalım arkadaşlar. Hızlı hızlı, hiç e, ara vermeden, hız kesmeden, sizi de sıkmadan hızlı bir şekilde. Buna ben bir ak akçe koyacağım ki en ucuzunu bulsun. Şimdi arkadaşlar bakın, bu kutulusu, kutusuz tray fansız. Ben bunu bu şekilde almıştım. Ne? yirmi bir bin dokuz yüz altmış iki lira seksen yedi kuruş. Hemen burada şöyle fiyatını buraya yazalım arkadaşlar. İkinci bileşenimiz nedir? Anakartımız. Anakartımız da şöyle hemen yine aynı şekilde burada. Sadece şuraya alayım. Ak akçe kısmı kalsın. Buradan yine uygun, en uygun olan internet sitesine en uygun olan fiyatı bulsun. En uygun olan fiyat da buymuş anakartta. Bunu da şöyle alıyorum. Aynı şöyle şekilde şöyle koyalım. Bunları çünkü sonradan Excel'e koyacağım. Excel'den toplama yapacağız. Ekran kartına gelelim. Bileşenlerden, bilgisayar bileşenlerinin en önemli ve pahalı parçalarından biri ekran kartı. Onu da yine aynı şekilde burada akakçe kalacak şekilde en ucuzunu getirsin. Tabi bu baktıklarım şu an sıfır fiyatlar.
yüz on bin sekiz yüz lira yetmiş kuruş. Şu an iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı itibariyle fiyatlar şu an için bunlar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda fiyatlar yine değişebilir, artabilir. Şimdi şurada şunun üç yüz altmış milimetrelik sıvı soğutucumuz var. Onu da aynı şekilde yazıyorum. Enter'lıyorum. Yine Akakçe buldu. En ucuz beş bin sekiz yüz sekiz lira. Tabii benimki siyah, bu beyaz olan fark etmiyor. Aslında fiyat fark eder, beyaz sistemlerde daha pahalı olur ama şimdi hem videoyu uzatmamak adına hem de hızlı bir şekilde hesaplamayı bir görmek istiyorum ben de. Ne olacak? Ben de merak ediyorum. Çünkü ilk defa bakıyorum ben de topladığımdan bu yana. Bayağı artmış sistem fiyatları. RAM, evet, RAM kısmına bakıyoruz. RAM'de de yine aynı şekilde buraya kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Bakalım bulacak mı? yedi bin altı yüz megahertz olan buldu. Bulmadı. Yok. Buna en yakın altı bin sekiz yüz var. kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Buna da elli bin lira yazayım. Çünkü benimki yedi bin altı yüz megahertz olanı, bu altı bin sekiz yüz. Buna da yine iyi niyetli olacağım. elli bin yazacağım. Daha pahalı da olabilir, bilmiyorum. Çünkü aynısını bulamadım. Bakın yakını altı bin sekiz yüz megahertz olanını buldum burada. Şimdiki bileşeni, sıradaki bileşenimiz ise güç kaynağı. Güç kaynağında ise M S I tarafında bin iki yüz elli wattlık bir P S U. Burada da yine Gen beş bin iki yüz elli watt Gen beş P S U. Onun fiyatı da on bin iki yüz doksan dokuzmuş gördüğünüz üzere. Onu da şöyle yapıştıralım. Kasamıza gelelim. Kasanın içerisinde sekiz yüz elli watt, e, kendinden güç kaynaklı bir kasaydı bu. Tabi sonra ben bunun şeysini değiştirdim, güç kaynağını. Olsun. Sonuçta ona da para verdik. Bunun sıfır fiyatını bulmadı. Ona en yakın, en ucuz ne var? üç bin yedi yüz kırk dokuz lira. üç bin yedi yüz kırk dokuz lira yazalım. üç bin yedi yüz kırk dokuz T L yazdık buna da. Şuna da aynı şeyden yapalım. Depolama kısmında bir terabayt dokuz bin yüz Pro S S D Gen beş. Evet. Depolama kısmına geçtik arkadaşlar. Depolama kısmında da üç adet hard diskim var. Birincisi dokuz bin yüz Pro. on bir bin beş yüz otuz dokuz T L diyor. En ucuzunu yine buldu.
Şöyle alalım bunu da. Yine böyle karşısına yapıştıralım. Şöyle aynı hizada olsun. İkinci hard diskim yine Samsung'dan dokuz yüz seksen Pro Gen dört. Ona bakalım en ucuz sıfır fiyatı ne bulacak? Akakçe olarak on bir bin beş yüz altmış iki lira buldu. Şöyle alalım. Bunu da. Tabii benimki soğutucusuz olan versiyonu ama soğutucusuna da baktım. Aynı fiyatlar hemen hemen. Hiç çok büyük bir fark oynamıyor. Şimdi iki terabayt depolama için de onu elimle yazacağım. iki terabayt Western Digital Hard Disk. Western Digital Purple SATA üç beş bin dört yüz R P M diyor. Bu beş bin dört yüz R P M, benimki yedi bin iki yüz. Bu da hemen hemen dört bin, buna da dört bin T L yazalım. Çok önemli değil. Aşağı yukarı o fiyatlardadır zaten. dört bin T L de buna yazdık. Şimdi, şimdi arkadaşlar elimizde gördüğünüz gibi sıfır bileşenlerin, ya benim yayıncı bilgisayarım, oyuncu bilgisayarımın s-, e, sıfır fi-, bileşenlerin sıfır fiyatları burada. Toplam maliyeti ne olur diye sormuştu arkadaş. Şuradan hemen yeni bir Excel sayfası açıp, evet arkadaşlar siz beklemeyin diye hemen şuradan, e, alt alta dizdim ki toplaması kolay olsun. Şuradan otomatik toplama bastığımız zaman bu sadece benim, e, kasam. Kasamın içindeki, daha bu içerisindeki fanları da saymıyorum. İçerisinde de bayağı bir fan var. O fanları da soğutma, kasa içi soğutma fanlarını da saymıyorum. iki yüz elli altı bin dokuz yüz kırk beş lira doksan iki kuruş sıfır, e, tarafındaki fiyatı bu. Sistemin, yayıncı ve oyuncu sistemimin. Şimdi gelin isterseniz, e, bu sistemin ikinci el tarafına da bakalım hemen hızlıca. Şurada yine dursun. Sahibinden ben hemen hızlıca mesela işlemciyle başlayalım. Yine şöyle yapayım ben. Şöyle alıp şuraya koyayım. Evet, şöyle baktığım zaman sahibinden de yedi bin sekiz yüz, dokuz bin sekiz yüz. O hem de kutulusunu bakın on sekiz bin liraya satıyor arkadaş. Buraya da yine şöyle on sekiz bin yazayım. Anakart tarafına gelelim yine tekrardan hızlıca. Anakart tarafında da yine ikinci el fiyatını araştırdığımızda sahibinden de En ucuzu dokuz bin beş yüz T L. Şu ben daha önce baktığım için içini açıp şey yapmak istemiyorum. Bu şeylerde bir sıkıntı yok. Çalışan ürünler. Burada ne demiş arkadaş? dokuz bin beş yüz T L demiş. Şimdi gelelim ekran kartı kısmına. Ekran kartında da yine ikinci el tarafında bakalım kaça satıyor arkadaşlar. Burada da en ucuzu kırk bin T L. Yine ben baktım buna. İçerisinde ekran kartı çalışıyor mu, herhangi bir sıkıntı var mı diye. Yok, çalışıyor. Burada üç yüz altmış milimetre, bunu bulamamıştım. üç yüz altmış milimetre, çünkü üçüncü kez çektiğim için <laughs> videoyu. üç yüz altmış milimetre sıvı soğutucu muadiline bakacağız. Sıvı soğutucu. Bulamadım çünkü. Burada da aynı modelinden markasından bulamadım. Eksikleri var. Mesela bundan adı nasıl? M S I güzeldir. Sorunsuz. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Burada olsa yazardı. iki bin beş yüz T L diyor. Ona da şöyle iki bin beş yüz T L yazalım. Gelelim Trident G-Skill Trident Z R G B. Direkt böyle arattığım zaman çıkıyordu sanki. Sahibinden de. Acaba şöyle yazsak, çünkü demin öyle mi yazmıştım? yedi bin altı yüz yazmıştım. Öyle çıkmıştı. yedi bin altı yüz. Neyse. Onu şuradan hemen bakayım arkadaşlar. İkinci el fiyatlarında RAM'ler on altı bin. Evet. on altı binmiş. İkinci el tarafında. Burada ikinci el tarafında yine neye bakıyoruz? Güç kaynağına bakıyoruz. Şöyle yaparsam çıkar diye tahmin ediyorum. Evet, burada da yedi bin yedi yüz lira yazmış. Garantisi V S tam yazmış. Burada da yine yedi bin yedi yüz T L olarak aldık. Bunun aynısının ikinci elde olma ihtimali var gibi ama M X altı yüz altmış, şunu sileyim. M X altı yüz altmış yok. Kasa P C desem. Bunu da yine bekletmeyeyim sizi. Kasaya da ne demiş? üç bin liraya bulmuşum ben. Şimdi bulamadım ama üç bin lira yazıyorum buna da. Burada yine şurada hemen buna da bakalım. dokuz bin yüz yazarsam direkt çıkar diye düşünüyorum. Evet, bu dokuz bin lira yazmışız buna da. dokuz bin. dokuz yüz seksen Pro'ya bakalım. Hemen hemen bunların fiyatları aynı çıkıyor.
Sıfır tarafında aynı çıkıyor tabi. Burada da bir sıkıntısı yok. Olsa yazar. iki bin sekiz yüz elli yazmış arkadaş. iki bin sekiz yüz elli. Burada da iki terabayt yedi bin iki yüz R P M yazayım. Zaten hard disk varsa çıkar. Taşınabilir değil. Bizim kasa içi bulmamız lazım. Toshiba üç bin beş yüz yazmış. Buna da arkadaş şöyle bir, bir daha bir bakalım. bir terabayt bu. bir buçuk terabayt. Seagate Barracuda yedi bin iki yüz R P M. iki terabayt mı bu acaba? iki terabayt aynen. Bunu baz alabiliriz. iki bin üç yüz lira. Buna da iki bin üç yüz lira dedik. Şimdi arkadaşlar burada bu minvalde ikinci el fiyatlarını şöyle aldığımız zaman, tamam arkadaşlar siz beklemeyin diye ben hemen hızlıca şuraya düzenledim. Bir şeyleri hızlı yapmaya çalışınca da işte böyle oluyor. Mesela ikinci el tarafında şöyle hemen toplayalım. yüz on bin sekiz yüz elli lira yaptı bu da. Yani şöyle bir sonuç yaparsak iki yüz elli altı bin dokuz yüz kırk beş lira doksan iki kuruş sıfır fiyatı. İkinci el fiyatı da yüz on bin sekiz yüz elli T L. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı itibariyle oyun ve yayıncı sistemimin özelliklerine baktık. Sıfır ve ikinci el fiyatlarına baktık. Sıfır fiyatı iki yüz elli altı bin dokuz yüz kırk beş lira doksan iki kuruş. İkinci el fiyatı ise yüz on bin sekiz yüz elli lira tuttu. Tabii benim aldığımda bu kadar değildi. Bayağı bir artmış fiyatlar. Bu RAM krizinden dolayı. Ee, bu RAM krizi de neden dolayı? Bu yapay zeka e, belası yüzünden artık bizim ileride bizim işlerimizi mi elimizden alır mı? İşlerimizi daha mı kolaylaştırır? Bizim yerimizi mi alır? Ne olur? Ekonomimizi mi elimizden alır? Ne olur? Onu da bilmiyorum. Durum bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada sıfır fiyatı, iki yüz elli altı bin dokuz yüz kırk beş lira. İkinci el fiyatta yüz on bin sekiz yüz elli lira. Bu arada Galatasaraylıyım. Onu da buradan <laughs> anlamışsınızdır. Çok da uzatmayayım lafı arkadaşlar. Burada bitireyim videoyu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her akşam yayın yapmaya çalışıyorum. Oyun yayını, canlı yayın. Ee, her cumada saat yedide video atmaya çalışıyorum. Herkesi kanalıma bekliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.